Ve doktorlarımız özelinde şöyle tek bir sektöre uzak, odaklanalım. O sektörde dünyadaki karşılaştırmalı fotoğrafını çekelim. Doktorlarımız biliyorsunuz eylemdeler. Aynı zamanda özlük haklarının düzeltilmesini, hak ettikleri saygıyı görmek istiyorlar. Bugün dünya ajanslarından önümüze düştü. Şunu bir anlatayım istedim size özellikle. Manşet bana aittir. Bilgiler dünya geneli O E C D incelemesinden. Maaş az, nöbet ve dayak hayli çok. Böyle özetlenebilir mi? Tabii ki özetlenebilir. Uzman doktor, bir ortopedist, bir göz mütehassısı, bir dermatolog, bir kalp cerrahı. Her anlamda uzman bir doktor olduğunuzu düşünün. O E C D, İktisadi Kalkınma Birliği biliyorsunuz yirmi sekiz üyesi arasındaki araştırma. En çok maaşı İrlandalı doktorlar kazanıyormuş. Aylık dolar bazında iki bin yirmi itibariyle vurduğunuzda iki bin yirmi sonuyla on altı bin dolar kazanıyor ayda ortalama İrlandalı doktorlar. Şimdi İzlanda belirleyici olmaz ama listede vardı. Kaçamazdık. İzlanda on dört bin sekiz yüz dolar, Hollanda on dört bin beş yüz dolar, Almanya, Almanya'da bir uzman doktor ayda ortalama on üç bin iki yüz elli dolar kazanıyor. İngiltere on iki bin beş yüz dolar. Türkiye'yi arıyor gözleriniz değil mi? on ikiye atladık. Fransa sekiz bin yüz dolar. Fransa'da ne kadar düşük maaşlar. Yunanistan. Yunanistan'da uzman doktor üç bin yedi yüz dolar. Ve Türkiye. Yunanistan yirmi, Türkiye yirmi üç. iki bin yirminin kuru üzerinden. Ekranda bir yazı var, görüyorsunuz değil mi? Okuyalım. iki bin yirmi bir dolar kuru ile ya iki bin yirmi iki şu son kur ne olacak? Ya Türkiye'de bir uzman doktor O E C D'ye göre üç bin iki yüz dolar kazanıyor. Polonya sonuncu iki bin dolar. O kadar çalış, TUS'a gir, üniversiteyi oku, Latince ezberle, üzerine bir güzel sopa ye, üzerine hakarete uğra, yirmi dört saat nöbet tut. Geldiğimiz noktaya bak. Ne diyordu filmde? İner misin, çıkar mısın?